şu anda Türkiye'nin ilk ve yerli milli olarak pencere balkon sistemidir. Şu anda arkadaşlarım geldiler kontrol ve kalite kontrol yapmak istiyor. Aynen öyle. Kontrol yapmak için açar mısın kardeşim? Bu üçümüzü taşır mı? Üçümüz yani çok... üstüne çıkalım. Üçümüzü değil on de taşır. Bunların camları... Deneyelim üstüne çıkalım mı bunu? Camları çok özeldir. Temperlamine kullanılır. Toplam 36 milime toplar. Bunun verdiği ne kadar bu İstediğiniz ölçülerde yapabiliriz bunu. Evet. Yani Ölçü bir... size aittir. Ölçü verirsiniz yapabiliriz. 120'ye kadar çıkama, çıkma yapabiliyor muyuz? Yerin durumuna göre 120'ye kadar yaparız çıkma. Yani yanlarda daha büyüğünü yapabiliriz. Yaparız her şeyi yapabiliriz. Tamam mı bir test yapalım? PS'um. Biz 50 <laughs> kilo ben geliyorum. 4 kilo ben geliyorum. 96'da ben geliyorum. Anız <laughs> izle 100 <100'de gülüyor> civarında arış. <laughs> tamam.